Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda dostlar Rise Online'da Arvard sunucusundayız. Arvard sunucusu artık erken erişim olan sunucuydu, zaten bunu biliyorsunuz ve e, yeni sunucu ne zaman gelecek veyahut da yeni sunucu gelirse başlarım diyen ya da yeni sunucu gelmesin aga biz Arvard'da memnunuz diyen, yani her görüşten oyuncu ve takipçim ya da oynadığım arkadaş oyunda mevcuttu. E, bugün ben de yayındayken, hatta daha sıcağı sıcağına işte yayını erken kapattım, hatta Twitch'te yayındaydım. Yayındayken e, oyun içinde bir duyuru gördüm, ben de şok oldum. Yani en azından bakıldığı vakit e, bir anda haberi duyunca şok oldum. İki yeni sunucu geliyor kankalar. İki tane. Bir tane de değil. Duyurusu yapıldı. Yani şu an e, videoda paylaştılar YouTube'dan ve aynı zamanda Discord'dan da duyurusunu da yaptı Rise Online. Yani bakıldığı vakit iki yeni sunucu geliyor. Bu iki sunucunun birisinin adı Galia, birisinin adı Mantis ve iki yeni sunucunun açılacağı tarihte yirmi altı Ocak olarak duyuruldu kankalar. Ee, burada Arvard'da oynayanlar, Arvard'da çar kasanlar, Arvard'a yeni başlayanlar, e, bir üç beş gündür kasanlar, emek verenler vesaire. Kiminden tepki var, kimi iyi oldu lan burada uğraşmayız yeni de oynarız diyenler var. Ee, herkesin kendi görüşü, herkesin kendi fikri var. Ee, yorum yazabilirsiniz, düşüncelerinizi e, videonun altına yazabilirsiniz, eleştirilerinizi, düşüncelerinizi. Şimdi ben iki yıla yakındır işte Arvard'dayım, zaten takip edenler biliyor ki ilk sunucuydu Rise Online'da. Hani biz burada doyuma ulaştık diyebilirim. Şu manada doyuma ulaştık diyebilirim. Yani en azından artık bizim gibi oynayanlar için söylüyorum. İlk başta başlayıp da e, ikinci yıla yaklaşan işte şu anki süreye kadar gelen süreçte biz yaklaşık bir dört beş aydır seksen beş level yüzde yüz eksle oynuyoruz. Yani level olayı bitti. E, levelden sonra zindanların sadece drop kovalanma durumu başladı. Zindanlarda değişiklik olmuştu. Hani gelen son güncellemeler aslında biraz e, yeni sunucunun da ayak sesleriymiş. Bunu da anlamış olduk. Yani ne, nasıl bir e, yeni sunucunun ayak sesleriymiş. En basit örneği mesela şuradan zindanlar dediğimizde bile misal e, Land of Despair, yani en düşük ilk açılan solo zindanımız misal. Bunların verdiği droplar bile bakıldığı vakit önceden epic atarken işte daha iyi itemler atarken bu bir, bir buçuk ay önceki güncellemeyle nadir takılara düştü. Misal alacağımız takılar. Ee, yine atacağı silahlar olsun. Yani şu an Heartshaker Arvard sunucusunda çöp item. Yani kimse bunu kullanmaz. Ya Vixen alır ya Heartshaker alırsa da sekizini alır, dokuzunu alır. yedisini kullanmaz kolay kolay. Hani çöp itemler olmuştu genelde. Keza Blue Wing de öyle. Ee, bunlar artık hani e, biz tahmin ediyorduk aslında burası için değil de yeni sunucu için bu adımlar diye. Keza Svaland da aynısı. Svalant'ta pendant türü de var. Diğerinde pendant yok Land of Despair'de. Yine Darkness Cover'ında da aynı şekilde pendantlar falan vardı. Nadirlerden beltler falan vardı. Hani bunlar kısaca dostlar yeni sunucunun ön hazırlığıymış. Bunu zaten gördük artık yani duyunca yeni sunucuyu. Çünkü İlk halinde sekiz on çar yirmi çar zindan yapanlar burada takı da kasıyordu. Piyasaya birçok takıyı da birçok itemi de sokuyordu. Bu ikinci sunucuda olmayacak. Hem premium şart istiyor zindanlar hem de dropları değiştiği için. Yani bunlardan da az buçuk tahmin etmemiz gerekiyormuş. Tabi kes, kestirmek veya kesin bir tarih söylemek e, zor ama bilmiyorum bu konuda sizin düşünceleriniz neler. E, artık iki sunucu geliyor. yirmi altı Ocak'ta açılıyor kardolarım. Şimdi ben e, daha çok erken sıcağı sıcağına bir Ocak iki bin yirmi dört akşam saat sekiz buçuk gibi yayındayken biz bu duyuruyu gördük. Hem Discord'dan yayın esnasında olduğum için oyunda görünce Discord'a da baktım. E, sıcağı sıcağına gördük. E, ve şu an hani şunu çok soran var. Geçecek misin? Hangi server'a geçeceksin? Klas ne açacaksın? Irk ne seçeceksin? Bunların hiçbiri şu an daha kafamızda tam oturmadı. Yani konuşacağız kendi ekibimizle, eş dostla konuşacağız, bakacağız hangi ırk olacak, hangi klas. Yani yüksek ihtimal gene okçu oluruz ama son dakika bir sürpriz olur ya da konuşur, istişare ederiz. Farklı bir e, karakter açarız, bilmiyorum. Bunların hepsini ilerleyen günlerde göreceğiz dostlar. Siz en azından şimdiden yazın. Hangi sunucu başlayacaksanız, hangi sınıf, hangi ırk, bunları yazabilirsiniz yoruma. Yine anket açtım topluluğa, oraya da bakıp oradan da iyi mi kötü mü oldu diye karar verebilirsiniz. Ee, durumlar böyle. Arvar sunucusu için şunu söyleyeyim dostlar. Arvar sunucusunda şu an Dorion dörtteyim. Dorion dört en azından yani hani KLASGAME için söyleyeyim sponsorumuz. G B'nin alıp satıp e, hani G B alıp satım yapılacağı zaman ya da şöyle göstereyim. E, bankanın arkasında burada durur. G B alıp satış yapılan işlemlerdeki karakterler burada yapardı oyuncular. E, notun oyundan geçtiği anda buraya geldim. Bir iki dakika beş dakika sonrasında bu kalabalığın daha da fazlası vardı. iki katıydı belki, iki buçuk katı, üç katıydı. E, etkinlik de var. Inferno'dan şu anda çıkmayanlar da var Inferno etkinliğinden. Yine Inferno'dan çıkıp e, P K'ya geçen veyahut da başka yere geçen, şu an kendi arasında istişare yapanlar da eminim birçok ekip şu an istişare yapıyordur. Hani burada oynayanların birçoğu şöyle bir hemen algıya düştü ya da şöyle bir e, panik havasına düştü. Hemen gidelim bir an önce e, G B'mizi satalım, itemimizi satalım. Bunu ben şöyle söyleyeyim dostlar, kendi şahsım adına şöyle düşünüyorum. Şu an benim çar şu anki G B düşüşüyle tabii bir şey diyemem. G B düşecek burada artık illaki ama G B'nin duyuru yapılmadan önce, yeni sunucu duyuru yapılmadan önceki fiyatıyla söylersem e, benim çarda e, ortalama bir sekiz on K değerinde bir item vardı. Hani bakıldığı vakit ortalaması sekiz on K'lık çarın itemi vardı. Bunu şu an satma şansımız yok. Bunu satacağım diye alelacele düşünen arkadaşlar için söylüyorum. Şu an Arvar sunucusunda satacağınız bütün itemlerin fiyatı e, düşer dostlar. Yani ne satarsanız satın. beş G B'yi aldıysanız üçe düşecek, ikiye düşecek. Bu olacak bir şey artık. Yani bunu herkes tahmin ediyor. Niye? Çünkü artık birçok kişi burada oynamayıp yeni sunucuya geçmek için hazırlığını ona göre yapacak. Yeni sunucuda hangisinde oynayacağına karar verecek ve buradaki itemlerini satmaya başlayacak. Buradaki itemleri satarken aynı şekilde G B'sini satmaya çalışacak. Hem G B'si düşecek sitelere satış, hem E, oyun içi item fiyatları düşecek. Eğer ki bana soruyorsanız kankalar, şu an panik havasında itemleri öldü parasına satmayın bana soruyorsanız. E, çarınızı öldü parasına bozmayın. Benim oyundan kastıysanız, ben bütün itemleri oyundan kastım. Oyunda yani çarı aslında ben yüzde ellisini yatırdım yatırmadım yani oyundan kastımın. Geri kalanın alayını gördüğünüz videolarda ya kırdık ya upgrade yaptık. Kutudan, kristalden derken birçoğunu batırdık. Hani e, oyundan kastığım olduğu için yani şu an bana e, satsam bir fayda sağlamayacak, satmasam bir zarar sağlamayacak. Yani ben şu an çarı böyle bırakmayı düşünüyorum. Eğer siz de oyundan kastıysanız, bana soruyorsanız gidip alelacele hadi bugün hemen itemlerimi satayım da gideyim siteye satayım ne olursa olsun ya iki yüz liradan da olsa G B'yi satayım diye düşünmeyin diye tahmin veya tavsiyede e, bulunabilirim. Ama tabii ki herkesin kendi bütçesi. Eğer ki bütçem yok ben kardeşim satacağım yeni sunucuda online en azından bir G B alırım veyahut da ya da elli M alırım ya da premium alırım gibi düşünenler de olabilir. Onlara da saygı duyarım. Karar sizin. Ben sadece bunu tavsiye etmek istedim. Öldü parasına bir anda satmak yerine burayı da sonuçta burası da kalacak artık. Yani Arvar sunucusu da açık kalacak. Hani şöyle düşünün. Yarın bir iki sene sonra burası oyunun ilk sunucusu olacak ve e, belki burada şu an hani atıyorum on beş G B alamadığınız pendant o zaman gelecek iki G B üç G B olacak ve rahatça istediğiniz çarı dizip boş ver lan yeni sunucuyu, ben burada çarım da vardı geleyim dizeyim de adam akıllı bir çarla oynayayım diye düşünceniz de olabileceği için elinizde olanları bana soruyorsanız tutun derim ama karar sizin. Dediğim gibi e, ben yeni sunucuda kullanacağım aga satarım diyorsanız da satabilirsiniz. Ben sadece panik havasıyla şu an hemen vurkaççılara ya da işte bir anda elimdekileri çıkarayım da öldü fiyatına da olsa gitsin diye düşünüyorsanız e, bu şeyleri düşünün. Durumları düşünün diye e, böyle anlatmaya çalıştım. Şu an için durum bu dostlar. Çok uzatmaya gerek yok videoyu. Biraz analiz, biraz sohbet, muhabbet tarzı e, oldu videomuz. İki yeni sunucu geliyor duyurusu yapıldı. Videosu YouTube'da Rise Online World'un kanalında paylaşıldı. Yorumlara dediğim gibi belirtin. Anket açacağım topluluğa. Oraya da bakın ırk hangi sunucuda oynayacaksınız diye iki sunucuyu e, sunacağım. E, orada da kararınızı e, verirsiniz. E, en azından belki sizin oylarınıza göre ben de bakarım ulan buraya daha fazla katılan var deyip oraya da gidebilirim. Bakarız duruma göre. Tekrar bir başka videoda görüşünceye dek bu video size emanet kardolarım. Videoyu beğenmeyi, yine yorum bırakmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Twitch'i de takip edin. Sesli Bilgiler T R olarak canlı yayınları da orada açıyorum. Kendinize iyi bakın.